2. Kuranı Kerime Göre Hz İsa'nın Tebliğatının Özeti. Hz. İsa'nın aleyhisselam tebliğatının özeti Kur'an'da şu şekilde bildirilmiştir. Benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı olarak size haram kılınan bazı şeyleri helal yapayım diye gönderildim. Size Rabbinizden bir mucize getirdim. O halde Allah'tan korkun, bana itaat edin. Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Ona kulluk edin, doğru yol budur. İsa onlardan inkarı sezince ben Allah yolunda ilerlerken bana kim yardımcı olacak dedi. Havariler biz Allah yolunun yardımcılarıyız. Allah'a inandık, sen de şahit ol ki biz Müslümanız dediler. Rabbimiz senin indirdiğine inandık, peygambere uyduk. Bizi şahitlerle beraber yaz. Muarızlar hile yaptılar. Allah da onların hilelerine karşılık verdi. Hilelerini boşa çıkardı. Çünkü Allah hile yapanların cezasını en iyi verendir. Kur'an-ı Kerim, Hz. İsa'nın getirdiği dinin Musevilik ve İslam konusundaki durumunu şöyle özetler. Vakti geldi, Meryem'in oğlu İsa da ey İsrail oğulları dedi. Ben size Allah'ın Resulüyüm. Benden önceki Tevrat'ı tasdik etmek, benden sonra gelip ismi Ahmet olacak bir Resulü müjdelemek üzere gönderildim. Ne zaman ki o peygamber açık açık delillerle kendilerine geldi, bu kesin bir büyüden ibarettir dediler. A. Tevhide davet. Yazıcılardan biri gelip onları mübahase ederken işitti. Yazıcılardan biri gelip onları mübahase ederken işitti ve İsa'nın onlara iyi cevaplar verdiğini bilerek bütün emirlerin birincisi hangisidir diye sordu. İsa cevap verdi. Birincisi, dinle ey İsrail. Allah'ımız Rab, bir olan Rab'dir ve Rabbin olan Allah'ın bütün kalbinle, bütün ruhunla, bütün fikrinle ve bütün kuvvetinle seveceksin. Yazıcı ona dedi, Üstad, hakikat üzere dedin ki o birdir, ondan başka Tanrı yoktur. B. İlahi hakimiyet. İmdi siz şöyle dua edin. Ey göklerde olan babamız, ismin mukaddes olsun, melekutun gelsin, gökte olduğu gibi yerde de senin iraden olsun. Görüldüğü gibi son ayette Hz. İsa kendi idealini ortaya koymuştur. Buradan bazıları onun ruhani hakimiyet kastettiğini zannetmişlerdir.
Fakat cümle bu fikri reddetmektedir. Hz. İsa'nın hedefinin Allah'ın buyruğunun hakim olmasını istemek olduğunu bildirmektedir. C. Hak ile batıl arasındaki mücadele. Sanmayın ki ben dünyaya sulh yapmaya gelmişimdir. Ben sulh değil, kılıç sallamaya gelmişimdir. Ben buraya bir insanı babasından, kızı annesinden ve gelini kaynanasından koparmaya gelmişimdir. Aslında bir insanın düşmanı onun ailesi olacaktır. Anne ve babasını benden daha çok seven ve sayan bir kişi daha bana layık değildir. D. Hak yolunda imtihan lüzumlu ve kaçınılmazdır. Ve haçını alıp ardımca gelmeyen bana layık değildir. Canı düşünen onu kaybedecektir. Benim için canını feda eden kimse ise onu bulacaktır. Haçını almak deyimi burada kelleyi koltuğa almak anlamında kullanılmıştır. Yani hak yolunda olan herkes ölmeye hazır olmalıdır. Bir kimse ardımdan gelmek isterse kendisini inkar etsin ve haçını yüklenip ardımca yürüsün. Buradaki kendini inkar, kendi menfaatini düşünmemek demektir. Ve kardeş kardeşi ve baba çocuğunu ölüme teslim edecek ve çocuklar ana babalarına karşı kalkacaklar ve onları öldüreceklerdir. Ve benim ismimden ötürü herkes sizden nefret edecek. Fakat sona kadar dayanan işte kurtulacak olan odur. İşte sizi kurtların arasına koyunlar gibi gönderiyorum. İmdi yılanlar gibi akıllı ve güvercinler gibi saf olun. Fakat insanlardan sakının. Çünkü onlar sizi meclislere, mahkemeye verecekler ve havralarında sizi dövecekler. Evet, onlara ve diğer milletlere şehadet için benim yüzümden valilerin ve kralların önüne çıkacaksınız. Eğer bir kimse bana gelir ve kendi babasına, anasına, karısına, çocuklarına, kardeşlerine, kız kardeşlerine, evet hatta kendi canına buğz etmezse benim şakirdim olamaz. Her kim haçını taşıyıp arkamdan gelmezse benim şakirdim olamaz. Çünkü sizden kim bir kule yapmak ister de onu tamamlayacak şeyi var mı diye oturup önce masrafı hesap etmez. Ta ki temel koyup bitiremediği zaman onu görenlerin hepsi bu adam yapmaya başladı, bitiremedi diye onunla eğlenmeye başlamasınlar. Bundan ötürü sizden her kim bütün varından böylece vazgeçmezse benim şakirdim olamaz.
E. İnkılap Hareketi. Şimdiye kadar naklettiğimiz cümleler Hz. İsa'nın sadece bir inancı yaymak için değil, tevhidden kaynaklanan şumullü bir hayat anlayışı vermek için çalıştığını gösterir. Bu öyle hafif ve küçümsenecek cinsten bir görev veya dava değildi. Aksine son derece güç ve büyük bir dava idi. Aksine son derece güç ve büyük bir dava idi. Bu yolda birkaç kuvvete karşı çıkmak, mesela Roma İmparatorluğu, Yahudi devleti ve dini inhisarlarından tutmak isteyen Feriselerin nüfuzları, hülasa bütün sapık ve çıkarcı zümrelerle mücadele etmek gerekiyordu. Bundandır ki Hz. İsa aleyhisselam ta başta hem kendisinin hem de arkadaşlarının üzerlerine aldıkları sorumluluğun ne kadar büyük ve tehlike olduğunu söylemekten çekinmiyordu. F. Sabır ve metanet telkini. Kötü kimseye karşı koyma, aksine kim senin sağ yanağına vurursa ona ötekini de çevir. Ve eğer biri seni mahkemeye verip senden gömleğini almak isterse ona abanı, paltonu da bırak. Ve kim seni bir mil gitmeye zorlarsa onunla 2 mil git. Senden dileyene ver, senden ödünç isteyenden yüz çevirme. Bedeni öldürüp de ruhu öldürmeye kudreti olmayanlardan korkmayın. Asıl cehennemde hem bedeni hem de ruhu helak etmeye gücü yetenden korkun. G. Dünyayı sevmekten uzaklaşıp ahireti sevmek. Yeryüzünde kendiniz için hazineler biriktirmeyin ki orada her şeyi böcekler yer. Pas yer veya hırsızlar her şeyi alıp götürürler. Asıl siz gökte, cennette hazineler biriktirin ki orada ne güve ne de pas yiyip bozar ve ne de hırsızlar çalarlar. Hiç kimse aynı anda iki efendiye hizmet edemez. Çünkü ya birinden nefret eder ve ötekini sever yahut da birini tutar ötekini hor görür. Siz de hem Allah'a hem de servete hizmet edemezsiniz. İşte bunun içindir ki size diyorum. Biz ne yiyeceğiz ve ne içeceğiz diye kendi canınızı sıkmayın. Giyeceğiniz hakkında da tasalanmayın. Gökteki kuşlara bakın. Onlar ne ekerler ne biçerler ne de ambarlara toplarlar. Fakat yine de gökteki babanız onların karnını doyuruyor. Siz onlardan daha değerli değil misiniz? Ve sizden kim kaygı çekmekle boyunu bir arşın daha uzatabilir? Ve niçin giyim kuşamınız için bu kadar telaşlanıyorsunuz? Kır zambaklarının nasıl büyüdüğüne iyi bakın. Ne çalışırlar ne de iplik eğirirler.
Yine ben size derim ki, Hz. Süleyman bile bütün izzeti içinde bunlardan biri gibi giyinmiş değildi. Fakat bugün mevcut olup yarın fırına atılan bir kır otunu, fakat bugün mevcut olup yarın fırına atılan bir kır otunu Allah böyle giydirirse, siz daha iyi giydirmez mi? Sizi daha iyi giydirmez mi ey zayıf imanlılar? İmdi ne yiyeceğiz yahut ne içeceğiz yahut ne giyeceğiz diye kaygı çekmeyin. Çünkü milletler, İsrailoğulları dışındaki hidayet ve vahiyden habersiz diğer milletler bütün bu şeyleri ararlar. Çünkü semavi babanız bütün bu şeylere muhtaç olduğunuzu bilir. Fakat siz önce onun melekütünü, ahiret saadetini ve dürüstlüğünü ararsanız o zaman siz bu şeylere de kavuşursunuz. Bundan dolayı yarın için kaygı çekmeyin. Zira yarınki gün kendisi için kaygı çekecektir. Kendi derdi güne yeter. Dileyin size verilecektir. Arayın bulacaksınız. Kapıyı çalın size açılacaktır. H. Çilekeşliğin gayesi. Hz. İsa'nın aleyhisselam ruhbanlığı teşvik ettiği, insanlara dünyayı terk edip bir köşeye çekilmelerini emrettiği genellikle kabul ediliyor. Halbuki onun asıl gayesi bu değildi. Onun başlattığı ıslah hareketi ve bunun o günkü şartlar altında yaşayıp gelişmesi ancak sabır, Allah'a tevekkül ve çilekeşliğe bağlıydı. Hayatın her türlü imkanına sahip bir medeniyet her tarafta hükmederken onu değiştirmeyi gaye edinen bir hareketin tekrar okuyorum. Onu değiştirmeyi gaye edinen bir hareketin can ve mal sevgisini ortadan kaldırmış, her türlü tehlikeyi göze almış mensuplara sahip olması gerekir. Bu işi yapmaya kalkışanların bir tokadı yedikten sonra ikinci bir tokada hazır olmaları, gömlek elden gittikten sonra paltonun da gitmesini olağan karşılamaları, her türlü yiyecek ve giyecek derdinden uzak durmaları ve diğer birçok tehlike ve çilelere hazırlıklı bulunmaları lazımdır. Gıda ve gelir kaynaklarını ellerinde bulunduran, güçlerle mücadele edenlerin elbette onlardan gelecek rızıktan ümitlerini kesmiş, bu düşünceyi kafalarından silmiş olmaları gerekir. O halde her türlü art niyet ve düşünceyi aklından çıkarmış, bütün tehlikelere hazırlanmış ve Allah için her şeyi terk etmeye karar vermiş olanlar bu yolu seçmelidirler.
İlahi hükümranlığın çağrısı. Ey bütün yorgunlar ve yükleri ağır olanlar, bana gelin, ben hepinizi rahatlatacağım. Boyunduruğumu takının ve benden öğrenin. Zira ben halim ve alçak gönüllüyüm ve canlarınıza rahat bulursunuz. Ey İsa, ilahi buyrukları tutanların dünya ve ahirette mesut olacaklarını bildiriyor. İlahi hükümranlığa tebligatında ağırlık veriyordu. İncil'de yer alan bu cümle bu geniş kapsamlı çağrıyı pek veciz bir tarzda ifade etmiştir. İnsanların insan emrinde olmaları gerçekten ağır bir yüktür. Halbuki kendilerini yaratan Allah'a kul olup onun rızası dairesinde hareket etmeleri kendilerini rahatlatacaktır. J. İdareciler halka hizmet için vardır. Diğer milletlerin kralları onlar üzerinde saltanat sürerler ve üzerlerine hakim olanlara veli nimet denilir. Siz böyle olmayacaksınız. Fakat sizin aranızda daha büyük olan en küçük gibi olsun ve baş olan hizmetçi gibi olsun.